Şu anda gençler hakkında bir şeyler söylemek istiyorum ama gençlerimiz yeni nesil şu anda iyi bir konumda ama eğitimde, okulda falan filan temiz. Yollar güzel, cami güzel. İş yok, iş, ekmek yok, iş yok, iş. Bazı dolmuş hatlarında görüyorum. Bayanlar yaşlı, altmış, altmış beş yaşlarında, yetmiş yaşında bir bayan arabaya bindiği zaman gençler telefon, kulaklık kulağında hiç o saygı göremiyoruz. Genç maşallah on altı, on yedi, on sekiz, yirmi yaşlarına gelmiş, çöpünü yolun ortasına atıp gidiyor.
Sokaklara.
Bunlar, bunlar iyi bir şey değildir. Doğru mudur? Bunlar iyi bir şey değil. Ha, ilk başta da bizim gençlerimize iş, iş. Gerçekten iş sıkıntısı çok. Ekmek. Her şey o olmuş.
Şimdi,
Ekmek olmazsa, temizlik de olsa, saygı da olsa olmuyor. Önce karnı doyuracaksın. Senin şüürün yerine gelecek o yaşlıya da o pisliği de yere atamazsın.
peki bir de şu var. Bazı gençlerimiz iş beğenmiyor. Buna ne demeli?
Aa, onlar demek ki anasından babasından herhangi bir saygı almamış, sevgi görmemiş. Yoksa bir insan saygı eğer görmüşse o insan gidip lağımı temizler, ekmeğini eve götürür. Doğru mudur?
Doğrudur. Çok teşekkür ederim.
Ayakkabı boyalar, simit satar, su satar, yine de o çocuğu eve ekmek götürür. E her genç, her simit, hepsi simit satamaz ki. Su satamaz ki. Ayakkabı boya yapamaz ki.
Ama kimseye muhtaç olmaz.
Avrupa'da çoğu daha doğmadan maaşı var ya. Bizim Türkiye'de biraz bunlar biraz sıkıntı yani gerçekten kocaman adam olmuş, iş yok, ekmek yok, hiçbir şey yok.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınların olsun.
Yeni nesil çocuklar hakkında hiç umutum yok. Hepsi yani çoğu yüzde yetmiş sekseni saygısız. Otobüse binersin yer vermez. İçeri girersin evde ayak ayak üstüne atar. Büyüğe saygı yok. Saygı bitmiş sıfır. Eğitimde o da sıfır diyeyim. Başka ne diyeyim? Yani okusa bile boşuna okuyor gibi. Eğitim de sıfır, saygı da sıfır. Bana göre hepsi sıfır.
Ailenin de büyük faktörü var like.
Aile tabii ki, ailenin, büyüklerin bunları eğitmesi lazım. Bunlara bir öncülük etmesi lazım. Yoksa bunlar bu gidişle hava, boş.
Sizin kaç çocuk var?
Bende dört çocuk var. Dördünü de iyi bir yetiştirmeye çalışıyorum. Biraz saygılı, sevgili olmaya gayret et, ettiriyorum daha doğrusu. Yanımda çalışıyorlar. Ben camcı dükkanım var.
Çok şükür biraz örflerine, adetlerine bağlı olarak yetiştirmeye çalışıyorum. Herkesi de buna davet etmeye çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Oldu. İyi.
Genelde biraz başına buyruk takılıyor. Bu X kuşağı, Z kuşağı diye konular var. Onlar da yeni nesil eski nesile ayak uyduramıyor. Eski nesil de yeni nesil anlayamıyor. Arada ondan dolayı ufak bir kopukluk oluyor. Biraz da yeni nesil bana biraz tembel geliyor açıkçası.
Neden?
Çalışmaktan biraz kaçıyorlar gibi. Biraz daha elektronik çağ kolaylığına daha çok adapte olmuşlar gibi geliyor bana.
Evet, siz de bir işletmeci olarak bunları söylüyorsunuz.
Yani ben biraz ortada kalmış bir neslim ama yeni nesile hayatında başarılar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Mersin Time, ellerde, gönüllerde, her yerde. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz? Buyurun.
Ben Ahmet Kodallı.
Yeni nesil hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi yeni nesil hakkında düşüncelerim, eski gençlik şimdi yok.
Hızlı.
Biz küçük gençken, gençken bizden büyüklere saygı gösterirdik. Şimdi o saygı diye bir şey yok gençlerde. Ee, misal otobüse biniyorsun, belediye otobüsüne.
Evet.
O elindeki telefonu veya bir şeyi yüzüne tutuyor, uyuyormuş gibi yapıyor. Kimse kimseye saygı göstermiyor. Bir gençler bir de amacına ulaşamıyor. Onu da var. O da var.
Ne gibi?
Ya adam okumuş, üniversite bitirmiş, boş geziyor. Ee, bir yer bir şey protesto ediyorlar, gözaltına alınıyorlar. Protesto etmek suç değil herhalde, kanunla yasak mı bilmiyorum da. Yasaklığı yok herhalde bu gösteri yürüyüşlerin. Milyonlarca genç tutuklu hapishanede. Bu da var. Şimdi gençlere yükleniyoruz da. Gençlerin de bazı şeyleri, haklı tarafları var. Bilemiyorum nasıl gidişat.
Görüşleriniz.